Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün coğrafi konum ile ilgili bir takım sorular çözeceğiz ve sorular üzerinde birkaç noktaya değinmek isteyeceğim arkadaşlar. Şimdi ülkemizde aynı anda farklı iklim özelliklerinin görülebilmesinin temel sebebi nedir sorusuyla başlayalım. Hep beraber <clears throat> incelemeye başlayalım arkadaşlar. Şıklar üzerinden de gidelim. Şimdi ülkemizin ılıman iklim kuşağında yer alması. E tamam, ülkemiz ılıman iklim kuşağında diye farklı iklim gözükmek zorunda mı? Hayır, bunu eliyorum. Cevap bu olamaz. Ülkemizde yeryüzü şekillerinin kısa mesafelerde farklılık göstermesi. He, sanki evet bu olabilir gibi. Dursun bakalım. Ülkemizin üç tarafının denizlerle çevrili olması. Ülkemiz üç tarafı denizlerle çevrili diye mi farklı iklim özellikleri gözüküyor? Hayır, bu da olamaz. Ülkemizin ortalama yükseltisinin fazla olması. Tamam, ortalama yükseltisi fazla. E, tek başına yeterli mi farklı iklim gözükmesi için? Hayır, bu da yeterli değil. Ülkemizde farklı bitki topluluklarının görülmesi. Yani zaten iklim farklı olduğu için farklı bitki toplulukları gözüküyor. Bu zaten olamaz. Şimdi arkadaşlar B şıkkına bir daha odaklanalım. Ülkemizde yeryüzü şekillerinin kısa mesafelerde farklılık göstermesi. Evet arkadaşlar, yeryüzü şekilleri çok kısa mesafelerde farklılık gösterdiği için aynı anda farklı iklim özellikleri görülebiliyor arkadaşlar. Yani şöyle düşünelim. Antalya'da işte e, sahildeyken denize giriyoruz diyelim. Bey Dağları taraflarına çıktığımız zaman arkadaşlar kayak yapabiliyoruz. Yani aynı anda gerçekleşiyor bu olay. Farklı yeryüzü şekilleri kısa mesafede değiştiği için arkadaşlar cevabımız bu yüzden B şıkkı olacaktı bu soruda. Dikkat etmeniz gereken noktalar bunlar. Şimdi bir diğer soru. Bu soru üzerinde arkadaşlar biraz konu anlatımı da yapacağız. Onu söyleyeyim. Çok önemli bir soru çünkü. Ee, ilk önce bir soruyu yapalım. Daha sonra üzerine konu anlatımı yapalım. Ee, Türkiye'nin konum özelliklerinden bazıları gösterilmiş. Buna göre hangisi söylenemez? Çok güzel bir soru arkadaşlar. Çıkma ihtimali olan bir soru olarak düşünüyorum bu soruyu. Ee, Türkiye orta kuşakta yer almaktadır. A şıkkına bakalım. Türkiye orta kuşakta yer almaktadır. E, evet. otuz altı kırk iki e, baktığımız zaman orta kuşakta yer aldığımızı gösteriyor. E, evet. Yani yirmi üç ile altmış altı arkadaşlar arasındaysa enlem olarak orta kuşak kabul ediyoruz. E, Türkiye'de otuz altı kırk iki olduğuna göre e, tabii ki de e, orta kuşakta yer alıyor. Bunu siliyoruz. Cevap olamaz. Kuzey Yarımküre'de yer alır. Baktığımız zaman arkadaşlar Türkiye Kuzey Yarımküre'de. Evet, nereden anladım? E, otuz altı sayılar yukarı doğru artıyorsa kuzeyde demek arkadaşlar. Yani otuz altı otuz yedi yukarı doğru sayı artışı varsa kuzeyde. Tamam. Eğer şöyle olsaydı, tam tersi olsaydı e, Güney Yarımküre'de yer almış olacaktı. Yani aşağı doğru sayı artsaydı Güney Yarımküre'de yer alacaktı. Bu da haritadan anlaşılıyor.
Güneye doğru gidildikçe sıcaklık ortalamaları yükselir. Evet arkadaşlar, şimdi baktığımız zaman şöyle bir genel kuralımız var. Ekvatordan kutuplara doğru gittikçe sıcaklık azalır. E tamam, otuz altı paraleli ekvatora daha yakın bildiğiniz gibi. E tamam, o zaman güneyden kuzeye doğru gittikçe sıcaklıkların e, ortalama yükseltileri azalır. Ya da tam tersi kuzeyden güneye doğru gittikçe artar. Bunu söyleyebiliriz. E, şimdi doğudan batıya doğru gidildikçe sıcaklık ortalamaları azalır. Baktığımız zaman, şimdi haritaya bakalım. Doğudan batıya doğru gittikçe sıcaklık ortalaması azalır. Bu zaten normalde de doğru bir olay değil de e, ancak burada bu haritadan bunu anlayamayız. Ya fiziki harita olsaydı bunu söyleyebilirdik. Fiziki haritada işte şöyle söylerdik. E, batıdan doğuya doğru gittikçe e, doğuda yükselti arttığı için sıcaklıklar düşebilir. Bununla alakalı bir yorum yapabiliriz. Ama bu harita fiziki harita değil. Sadece Türkiye'nin matematik konumunu vermiş olduğu bir harita. Bu yüzden buna bakarak kesinlikle D seçeneğin hakkında bir yorum yapamayız. Cevabımız bu olacak arkadaşlar. Bu söylenemez. Yine E'ye de bakalım. Kuzeye doğru gidildikçe gece gündüz süresi arasındaki fark artar. Evet arkadaşlar, artar. Çünkü ekvatorda gece gündüz süre farkı sıfır. Yani sıfır, sıfırıncı paralel ekvator. Gece gündüz süre farkı sıfır. Ekvatordan kutuplara doğru gittikçe de gece gündüz süre farkı artar arkadaşlar. Tamam. Yani şöyle söyleyelim. Şöyle gidelim ekvatordan kutuplara doğru. Ee, burada şöyle bir şey yapacağız arkadaşlar. Ee, şimdi diyelim ki Hatay'dayız. Arkadaşlar Hatay'da gece gündüz süre farkı Sinop'tan daha azdır. Çünkü Hatay ekvatora daha yakın. Bu mantık hep geçerli olacak. Ee, bunu sakın unutmayalım. Ee, şimdi e, aynı enlemde neler aynı? E, aynı meridyende neler e, aynı? Biraz onlarla alakalı yorumlar yapacağız arkadaşlar bu harita üzerinden. E, gelin birlikte bu yorumları yapalım. Önce mesela İzmir'le Van'a doğru bir çizgi çizdim. Aynı enlemde olsun. İzmir'le Van arkadaşlar aynı enlemde. Şöyle biraz daha. Evet. Şimdi İzmir'le Van aynı enlemde yer almakta. Tamam mı arkadaşlar? Şimdi ikisinde ortak özellikler ne olur? İzmir ve Van'da ortak özellikler ne olur? Gelin birlikte sayalım. Şimdi e, arkadaşlar aynı enlemde güneşin geliş açısı aynıdır. Tekrar ediyorum. Aynı enlemlerde güneşin geliş açısı aynıdır. Yani Van'a da İzmir'e de aslında güneş aynı açıyla geliyor. Ancak Van daha yüksek olduğu için daha soğuk. Tamam, yoksa güneş aynı açıyla gelir. Şimdi aynı enlemlerde arkadaşlar gölge boyu da aynı olur.
Yani baktığımız zaman aynı enlemlerde gölge boyu ve gölge yönü de aynı olur. Ee, diyelim ki işte e, İzmir ve Van'da evet güneş ışınları geliş açısı aynı olduğu için zaten gölge boyu da aynı olmak zorunda. Ee, daha sonra İzmir ve Van yani aynı enlemdeki iki noktada arkadaşlar gece gündüz süresi ve gece gündüz süre farkı da aynı olur. Yani şöyle söyleyelim. Ee, işte diyelim ki e, İzmir'de on altı saat gündüzün olduğu bir tarihte Van'da da on altı saat gündüz. Bu çok karıştırılıyor. Mantığı şu arkadaşlar. Şey zannediyoruz biz hani Van'da güneş önce doğuyor ya, önce batıyor. E tamam. Gece gündüz süresi aynı İzmir'le yoksa tamam. Tek fark önce doğup önce batması. Buna çok dikkat etmemiz gerekiyor. Bir de arkadaşlar aynı enlemlerde çizgisel hızlar da aynıdır. Onu söylemiş olalım. Peki e, aynı meridyenlerde ne aynı diye sorarsak arkadaşlar, aynı meridyende de e, baktığımız zaman işte burada diyelim Sinop'la e, Mersin diyelim e, aynı e, meridyen üzerinde. E, burada arkadaşlar saatler aynı, yerel saatler aynı oluyor. E, aynı meridyen üzerinde arkadaşlar en çok dikkat etmemiz gereken özellik sınavlarda çıkan saatlerin aynı olması. Tamam. E, bununla ilgili birkaç e, soru da bakabiliriz. Zaten e, çıkma ihtimali olan sorulardan birisi. E, bunu söylemiş olalım. E, daha sonra arkadaşlar bu konu e, dedim ya, bu soru üzerinden biraz konu anlatımı yapacağız. E, şimdi e, ekvatordan kutuplara doğru gittikçe ne azalır? Ona baktığımız zaman arkadaşlar, e, yani şöyle şu ok üzerinde gittiğimiz zaman acaba e, ne azalır sorusunu sorduğumuz zaman arkadaşlar güneş ışınlarının düşme açısı azalır. Yani temel kuralımız bu. E, buna bağlı olarak da sıcaklık azalır. Tabii ki e, özel konuma göre istisna durumlar olacak. Onu da söyleyeceğiz. Gölge boyumuz uzar arkadaşlar. Güneş ne kadar kötü açıyla geliyorsa gölge boyu o kadar uzun olur. Ters orantı var. Daha sonra denizlerin tuzluk oranı azalır. Yani şöyle e, gittiğimiz zaman güneyden kuzeye doğru denizlerin tuzluk oranı da azalır. Yani Akdeniz Karadeniz'den daha tuzlu. Tamam. E, çizgisel hız azalır arkadaşlar. En fazla çizgisel hız ekvatorda. Ekvatordan kutuplara doğru gittiğimizde çizgisel hız azalır. Yani şuraya bir tane daha ben bir çizgi çizeyim olmazsa. Onu da bir farklı renkle çizeyim. Mesela şöyle bir soru geldi diyelim. Ee, şuradan çizdik. Evet. Kırmızıyla çizdiğim yer e, baktığımız zaman arkadaşlar diyelim ki işte Bursa'dan Erzurum'a doğru uzanıyor. Şimdi arkadaşlar Çanakkale'den Erzurum'a doğru pardon. Şimdi e, burada e, kırmızı da mı çizgisel hız daha fazla, turuncuyla çizdiğimde mi daha fazla? Tabii ki de turuncuyla çizdiğim yerde daha fazla. Çünkü turuncuyla çizdiğim yer ekvatora daha yakın arkadaşlar. Tamam. Buna dikkat edeceğiz.
Ee, Ekvatordan yine kutuplara doğru gittiğimiz zaman iki meridyen arası mesafe de daralıyor arkadaşlar. Zaten kutuplarda birleşiyor. Ee, bir de gece gündüz arasındaki zaman farkı da artıyor arkadaşlar. Yani ekvatordan kutba doğru gittiğimizde gece gündüz süresi zaman farkı artıyor. Şöyle düşünelim. Ee, şu turuncuyla çizdiğimiz yerde gece gündüz zaman farkı daha az, e, kırmızı daha fazla. Çünkü turuncu ekvatora daha yakın arkadaşlar. Tamam. Evet, şimdi arkadaşlar dört tane özel tarihimiz var. Bunlar üzerinden de bir takım e, ayrıntılar vereceğim. Şimdi yirmi bir Haziran'da Türkiye'de durumumuz ne? Türkiye'de yazın başlangıcıdır arkadaşlar. Çünkü Türkiye kuzey yarımkürede. yirmi bir Haziran yıl içinde en uzun gündüz, en kısa gece süresinin yaşandığı tarih. Yani yirmi bir Haziran'da tüm Türkiye'de en uzun gündüz yaşanır. Yıl içinde güneş ışınlarının gelebileceği en büyük açıyla gelir. yirmi bir Haziran arkadaşlar ülkemiz için en büyük açıyla güneş ışınlarının geldiği tarih. E, yıl içinde en kısa gölge boyu oluşur. Evet, güneş ışınları ne kadar iyi açıyla gelirse gölge boyu o kadar kısa olur. Ters orantı. E, kuzeye doğru gidildikçe gündüz süresi artıp gece süresi azalır. Arkadaşlar yirmi bir Haziran'da şöyle gelebilir. Yani Türkiye'de en uzun gündüzler nerede yaşanır diye gelirse e, kuzey illerimizi arayacağız. Çünkü kuzeye doğru gittikçe gündüzler uzar. Mesela diyelim Sinop. En uzun gündüzümüzün yaşandığı şehrimiz. Tamam. Yani hep sorularda mesela kuzey şehirlerini arayacağız. Yani illa Sinop'u vermek zorunda değil. Kırklareli'ni verebilir. Baktığımız Samsun'u verebilir. İşte Rize'yi, Artvin'i. Yani kuzey illerimizi arayacağız arkadaşlar. En uzun gündüzün yaşandığı tarihi sorarsa. Ee, bir de arkadaşlar baktığımız zaman e, bu tarihten sonra gündüz süresi kısalmaya, gece süresi uzamaya başlar Türkiye'de. E, şöyle mantığımız şu. İşte en uzun gündüzü yaşadık ya, en üst yirmi bir Haziran. İşte yirmi iki Haziran'da arkadaşlar gündüz biraz daha kısa olacak. Tabii ki bu kısalık böyle e, bir dakika falan. Hani baktığımız çok büyük bir değer değil ama e, en uzunu yaşadığımıza göre ertesi gün kısalmış olacak. Tamam, mantığımız bu. Şimdi yirmi bir Aralık'ta ne olur dersek kış başlangıcıdır arkadaşlar. Yıl içindeki en uzun gece, en kısa gündüz yaşanır. Türkiye için söylüyoruz. Yıl içinde güneş ışınlarının gelebileceği en küçük açıyla gelir. yirmi bir Aralık'tayız arkadaşlar. Unutmayın. Ee, baktığımızda hatta şöyle üzerinde göstereyim. yirmi bir Aralık'tayız. Ee, yıl içindeki en uzun gölge boyu oluşur. Evet, güneş ışınları ne kadar küçük açıyla gelirse gölge boyu o kadar uzun olur. Kuzeye doğru gidildikçe gündüz süresi azalıp gece süresi artar. Bu sefer de arkadaşlar şöyle düşüneceğiz. Güneye doğru gittikçe gündüzler uzamış olacak. Yani yirmi bir Aralık'ta Türkiye'de en uzun gündüz nerede yaşanır diye bir soru gelirse Hatay'da yaşanır arkadaşlar. Çünkü en güneyimizde o var. Tamam. E, bu tip sorularda da bu sefer en uzun gündüzü sorusunda yirmi bir Aralık'ta eğer soruyorsa e, güney illerimizi arayacağız. Tamam, mantığımız bu. E, bu tarihten sonra gündüz süresi uzamaya, gece süresi kısalmaya başlar. E çünkü artık e, en kısa gündüzü yaşadık ya, e, mecburen ertesi gün biraz daha gündüzler uzamaya başlayacak arkadaşlar. Tamam.
Şimdi yirmi bir Mart ve yirmi üç Eylül'e bakalım. Ee, bunlar baharın başlangıcı arkadaşlar. yirmi bir Mart ilkbahar, yirmi üç Eylül sonbahar başlangıcı. Ee, bütün merkezlerde gece gündüz süresi eşittir arkadaşlar. Yani bu tarihlerde zaten dünyanın her yerinde gece gündüz süresi eşit. Bu tarihleri biz ekinoks da diyoruz. Gece gündüz eşitliği e, baktığımız zaman. Aynı boylam üzerinde güneş aynı anda doğar, aynı anda batar. Mesela diyelim e, Sinop'la Mersin aynı boylam üzerinde biliyorsunuz. Sinop'la Mersin'de bu tarihlerde güneş aynı anda doğup aynı anda batar arkadaşlar. Zaten gece gündüz süresi de on iki on iki. E, yirmi bir Mart'tan sonra gündüz süresi gece süresinden, yirmi üç Eylül'den sonra gece süresi gündüz süresinden uzun olmaya başlar. E şimdi yirmi bir Mart'ta eşitlendik ya. E, eşitlendikten sonra yirmi iki Mart'ta mesela gündüzler Türkiye'de daha uzun arkadaşlar. Tamam. Ya da yirmi üç Eylül'de eşitlendik ya arkadaşlar. Bu sefer de yirmi üç Eylül'den yirmi dört Eylül'de diyelim e, geceler daha uzun olmaya başlıyor. E, baktığımız zaman arkadaşlar Türkiye'deki özel tarihlerde bu şekilde e, değerlendirmemiz gerekiyor. Şimdi bir diğer sorumuza hızlıca geçelim. Evet, hangisi özel konumuyla ilgili değildir arkadaşlar? E, dünkü videomuzda anlatmıştık biliyorsunuz. Hemen e, burada da işaretlememizi yapalım. Hangisi özel? E, Asya, Avrupa e, ve Afrika'nın arasında yer alması. Şimdi arkadaşlar bu özel konumla ilgili, evet bu özel konum ama bize değildir soruyor. Bunu eledik. Orta kuşakta yer alması. Orta kuşakta yer alması özel mi? Hayır. Matematik. Bu olamaz. Evet, şunu içine alacağız. Cevap, aradığımız cevaplardan biri bu. Ortalama yükseltisinin bin yüz otuz iki metre olması. E bu özel konum. Matematik konum değil ki bu. Bu özel konum. Gölge boyu hiçbir zaman sıfır olmaz. Evet. Türkiye'nin matematik konumuyla alakalı, bu özel konumla alakalı değil. Değil mi arkadaşlar? Cevabımız iki ve dört olacak. E, şunu da hatırlatayım. Gölge boyu neden hiçbir zaman sıfır olmuyordu Türkiye'de? Evet, içinizden cevapları veriyorsunuz şu an. Evet, verdiniz. Çünkü arkadaşlar Türkiye hiçbir zaman güneş ışınları doksan derecelik açıyla gelmez. Çünkü Türkiye dönenceler arasında değildi. Güzel, bunu hatırladık. Cevabımız burada Denizli şıkkı olacak arkadaşlar. E, iki ve dört özel konumla alakalı değil. Hemen cevabımızı da görelim. Evet. Matematik konum herhangi bir yerin ekvatora ve başlangıç meridyenine göre olan uzaklığıdır. Aşağıdaki hangisi Türkiye'nin matematik konumunun sonuçlarından biridir? Evet, bakalım arkadaşlar. A şıkkı dört mevsimi belirgin olarak yaşaması. Zaten direkt cevabı A'ya koymuşuz e, baktığımız zaman. Evet, cevabımız A şıkkı arkadaşlar. Burada bir ayrıntıyı size söyleyeceğim. E, hatırlayın. Eğer derse ki e, aynı anda Türkiye'de dört mevsim yaşanır derse arkadaşlar, aynı anda Türkiye'de dört mevsim şartları yaşanır derse bu özel konum.
Türkiye'de dört mevsim belirgin olarak yaşanır derse matematik konumu arkadaşlar. Bak bu çok önemli bir ayrıntı. Dün de söyledik. Bunu unutmuyoruz, tamam mı? Aynı anda dört mevsim özel, dört mevsim belirgin yaşanma matematik konum. Bunun mantığını da söylemiştik. Yani yaz, kış, ilkbahar, sonbahar belli Türkiye'de orta kuşakta yer aldığı için. Eğer kutupta olsaydık hep soğuk olacaktı, kış olacaktı. İşte tropikal kuşakta yer alsaydık hep yaz gibi olacaktı. Ama biz orta kuşaktayız. Ee, diğer şıklar e, özel konum. İsterseniz hızlıca sayalım. Buğday İzmir'de Konya'dan önce hasat edilmesi. Özel konum. E, baktığımız zaman e, Marmara'da nüfus yoğunluğunun yüksek olması yine özel. Batıdan doğuya doğru gittikçe yükseltinin artması özel. Kuzey-güney istikamet ulaşımın bazı geçitlerde sağlanması. Bu da yine arkadaşlar özel, dağların e, uzanışı alakalı bir durum. E, bunu da hızlıca geçmemiz gerekiyor arkadaşlar. Cevabımız A şıkkıydı. Evet, bakalım bu soruya. Yukarıda verilenler hangisi Türkiye'nin matematik konumunun özellikleri sonucu olarak gösterilir? Matematik arayacağız arkadaşlar. Tamam mı? Burada matematik konum arayacağız. E, hemen arayalım. Tek tek hemen bakıyoruz beraber. Uluslararası e, baktığım zaman evet burası bende okunmuyor şu an. Evet, uluslararası enerji taşımacılığının yapılması. Bunun matematikle bir alakası yok arkadaşlar. Değil mi? Özel bu. Deniz turizmi için uygun yerlerin bulunması. Özel, matematik yok. Aynı anda birden fazla mevsim yaşanması. Özel, matematik yok. Dikkat edin bak, aynı anda derse özel. Karadeniz kıyılarının Akdeniz kıyılarına göre daha soğuk olması. He, Karadeniz Akdeniz'de daha soğukmuş. Evet. E, bu arkadaşlar Akdeniz ekvatoru daha yakın diye değil mi? Evet. Karadeniz ekvatordan daha uzak. Ekvatorla bağlantılı bu. Bu yüzden bu matematik konumla alakalı. Kuzeyden esen rüzgarların genellikle sıcaklığı azaltması. E, kuzeyden esen rüzgar kutup tarafından geliyor. E, tamam, kutup tarafından geldiği için de sıcaklığı azaltıyor. Yine ekvator kutup ekseninde matematikle değerlendirebileceğimiz bir olay arkadaşlar. Bu da yine matematik konum. Cevabımız dört ve beş olacaktı arkadaşlar. Evet, e, bugünlük bu kadar yeterli arkadaşlar. E, videoyu beğendiyseniz abone olmayı unutmayın. E, derslerinizde başarılar diliyorum arkadaşlar. Teşekkür ediyorum dinlediğiniz için.